Sevgili dostlar, 14. Alaçatı Ot Festivali'ne hoş geldiniz. 14 sene oldu, olmuş. Çabuk geçiyor seneler. 14 sene evvel ufacık bir festival, yemek yarışması idi. Caminin altında, kilise meydanında. Oradan buraya, değil mi? Ne güzel oldu. Çok eğlenceli, renkli her zamanki gibi. Bütün Türkiye'nin aydınlık insanları burada, güzel insanları burada. Orkestralar, müzikler, yemek yarışmaları gene var. Zeytinyağı tadımı yapacağım gene var. Bunları hep göreceğiz beraber. İyiyiz, hoş geldiniz. Bugünkü programımız Alaçatı Ot Festivali. Bu da çektiğim galiba 4. program olabilir. Görüşeceğiz. Gelin bakalım. Merhaba kızlar.
Merhabalar, hoş geldiniz Alaçatı'mıza.
Sağ olasınız. Teşekkür ederim.
Ot Festivali'nden sonra Ayhan Bey bütün illerde, bütün şehirlerde benzeri gurme etkinlikleri, festivalleri yapılmaya başladı.
Bir festival, evet. Evet, evet.
Bir farkındalık yarattınız aslında siz.
Evet, ilk başlayanlar olarak, ilk başlayanın fikrini veren olarak öyle söyleyeyim. Burada Tülin Hanım'ın hakkını yemeyelim. Beni buraya ilk çağıran hanımefendi. Onun da ilk başındaki şeyleri sonsuzdur. Biz tabii o da ben de biraz insanlar artık öğrendiler. Artık bize ihtiyaçları daha azaldı, öyle söyleyeyim. Şimdi mesela ben her şeye katılmadım. Gerçi yarın yemek yarışmasını yapacağım gene ama o artık örf adet oldu.
Ama şöyle söyleyeyim. Herkes sizi görmek istiyor. Her yerde görmek istiyor. Yani Ayhan Sicimoğlu. Dün akşam mesela sevgili dinleyiciler bu festivalin bir galası vardı. Burada çok şık bir otelde bir gala yapıldı. Herkesin gözü Ayhan Sicimoğlu'ndaydı. Tesadüf ben de biraz geç kaldım. Tam da Ayhan Bey giderken denk geldim. Herkes fotoğraf çektirmek için yarışıyor. Ayhan Bey'le konuşmaya çalışıyor. Gerçekten şu anda burada da yayın yaparken de insanlar fotoğraflarını değil mi hanımefendi? Yani bir gelsenize böyle, bir gelsenize böyle, bir gelin.
Teşekkür ederim efendim. Heh.
Evet, süpersiniz. Diyorlar ki hastasıyız. Sizin bir sloganınız bütün Türkiye'ye <laughs> mal oldu.
Hazır. Evet. Burası. <laughs>
Yani şimdi insanlar sizi seviyor.
Vallahi fotoğraf çekilsek çok iyi olur.
Değil mi beyefendi? Söyleyin, benim mikrofona söyleyin. Hoş geldiniz.
Vallahi her zaman takip ediyoruz.
Evet.
Şaheser.
Evet, şaheser dedi beyefendi.
Digiturk'e, Digiturk Edirne.
Nereden geldiniz? Edirne'den. Ya yani Ayhan Bey.
Sırf Edirne'den buraya festivale mi geldiniz? Bakar mısınız ya?
Ya.
Müthiş.
Evet.
Otobüsle turla mı yoksa kendi arabanızdan?
Yok. Kendi tabii kendi aracımızla.
Bir otobüsler de geliyor, turlar bayağı
Evet.
Buralar da var.
çok var değil mi?
Kendi aracımızla 4'te çıktık.
Evet, kendi arabaları. Bakın Edirne'den gelmiş insanlar. 4'te.
Ha, bugün geldiniz.
Oo.
Akşam 4'te çıktık yani sabah 12'de buradaydık. 8 saat.
Ayhan Sicimoğlu'nu böyle fotoğraflardan ya da televizyon programlarından gördüğünüz kadarıyla canlı gördüğünüzde nasıl, o yakışıklılık burada da var mı?
Kesinlikle çok genç.
Efendim?
10 yaş daha genç. 10 yaş 15 yaş.
Televizyon değil mi? 5 sene 5 yaş koyuyor ya da 5 kilo koyuyor.
Televizyon yaşlı. Evet. Kilo kilo da koyar, boyu da kısaltır.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
İyi gezmeler arkadaşlar.
Yani Ayhan Sicimoğlu denince mesela her taraftan çekiyor insan.
Müthiş değil mi ya?
Yani bir marka, gurme denince aklımıza Ayhan Sicimoğlu. Gerçekten bir de sevgili dinleyiciler, Ayhan Bey o kadar Ege ile özdeşleştirdiler ki bir de Ayhan Sicimoğlu zeytinyağı üretiyor.
Zeytinyağı, evet.
Ya o da enteresan bir şey.
Evet, çok meraklıyım.
İçimlik zeytinyağı.
Hastasıyım. İki türlü zeytinyağı vardır. Bir tanesi, hatta üç türlüdür. Yanlışsam beni düzeltin. Bir tanesi mutfaklar için genel zeytinyağı. Bir tanesi yemekler için Riviera zeytinyağı, yani rafine olmuş zeytinyağı ki onu da çok severim, bakmayın. Bir de butik zeytinyağı. Butik zeytinyağı sıcak yenmez, yemeğe konmaz, soğuk yiyeceksiniz. Hatta her sabah ki ben yaparım, bir fincan çiğ içeceksiniz. Şimdi nedir farkı butik zeytinyağının? Bir, en önemli kriter hasat zamanı. Onu yakalarsan hasat zamanını, arkasından geliyor hemen sıkmak. Bizim ülkede niye erken sıkılmaz? Duygusal nedenleri var Cem Yılmaz'ın dediği gibi. Nasıl tadım yapılıyor onu öğrenelim. Herkes aldıysa arka taraf almadı galiba, değil mi? Var mı elimizde çocuklar? Var. Geliyor arkada. Bir tepsi daha geliyor. Yeter inşallah. İlk önce elimizin etli kısmını yapıştıracağız bardağa şöyle. Tabii bu bardak tadım anında plastik değil, cam ve şeffaf değil, kobalt, lacivert renkli. Aromayı versin diye ısıtarak biraz da, çünkü ısı olunca koku salar. Gerçi bugün hava iyi, soğukken ısıtmak lazım, el ısısına getirmek lazım. Hiç açmadan sallıyorsunuz. Yutarken ağızda şöyle bir çalkalıyorsunuz ağzınıza alınca. Tam yutarken diye ses çıkarak nefes almanız lazım. Bakın. Öksüren yumuşak bir şey çünkü. Bak şimdi birazdan ne olacak? Dans edebilirsiniz. Eskiden şey var çocukluğumuzda. Hula hop vardı, biliyor musun hula hop'u? Benim yaştakiler bilir. Daha gençler bilmez hula hop'u. Buraya takıp bunu böyle... Ben de şampiyondum çocukluğumda. Hula hop yukarı elime çıkar, elimden aşağı iner falan. Gene kaçak. Oh! Görüyor musun kokuyu? Bundan ben ne yapıyorum biliyor musunuz? İlk çıkınca makineden parfüm baba. Hastasıyım. Böyle. Aftershave. Hippiyken saçlarım vardı omuzlarımda şu kadar. Türkiye'ye gelirim, yurt dışında okuyordum. İngiltere'de bilmem nerede falan. Yazın saçlar da uzun. Yazın başında zeytinyağı koyardım bütün saçıma. Güneşten şey olmasın diye. Yağ içerisinde. Ay hippilere bak falan diye. Öyle değil. Kirli değil, yağlı zeytinyağı. Ondan sonra denize girerdik. Yutarken Birazdan gelecek yakması. Pat diye gelmez. Öksürük şeyi yapalım. Öksürük testi. Geldi. Hanımefendi 1, 2, 3. <clears throat> Hanımefendi orada 4, 4. Asiti fazla. Öksürtüyor. Hayır. Asit bu değil. Bu yakıcılık değil. Bu acı da değil. Yakıcı. İkisi ayrı şey. Asit şöyle. Onu da hemen arkadaşlar daha iyi anlatırlar size. Çürümüş meyve, yani beklemiş meyve. Dip zeytin derler. Ağaçtan düşer, yerden toplanıp onları sıkarsanız o çürümüş olduğu için o çürümenin verdiği asit. Şu renk olacak, koyu yeşil bir şişe olacak. Fakat bunu abi Türkiye'de yapan yok. Şişe cama falan rica ettik, yapmıyorlar. İtalya'dan geliyor maalesef. Bütün bu şey hala öyle değil mi? Artık üretiyor muyuz? Başladık mı? Başlamışız. Benim başladığım zaman yok, yapmıyorlardı. Alacağınız zeytinyağı bu renk olmalı. Pencere önünde durmamalı. Isıyla beraber olmamalı ve hava temasını sevmez. Neden ince şişe yapıyorum ben? Neden ince şişe yapılır? Yani şöyle bu tip şişe yapılır. Tükettikçe hava teması azalsın diye. Böyle bir şey yaparsanız tükettikçe havayla olan teması yağın fazlalaşacak. İkinci olay, evet, dans. Müzik var mı? Dans başlasın. Çalkala yavrum. Oryantal da olabilir aslında. Evet, şimdi buradan kaçağı verdik. Oh. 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 Efendim efendim. Güzel bir yere davetliyiz. Devri Alem. Çeşme'nin döngü pazarı. Bakın. Tam gün ikinci el pazarı, müzik, içecekler ve atıştırmalıklar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Benim burada ahbaplarım var. Bak mesela hemen şeker piliç.
Kahveler.
Bu kızın adı Şeker Piliç. Ben taktım adına tabii, öyle bir isim değil.
Şekerli kahve.
Şekerli şekerli kahve. <laughs> Ama şimdi bir şey içeceğim, ondan sonra kahveni içeceğim, şeker piliçi.
Evet, limonata var.
Aa, nasılsın hayatım? Sevgili dostlar, hemen gelir gelmez bir tane buzlu beyaz şarap Devri Alem elime sıkıştırdı. Ne yapıyorsunuz burada? Nedir bu? Nedir bu iş dedim. Ne yapıyorsunuz kızlar dedim. Dediler ki biz bir aktivitemiz var. Bir dakika dedim, bana anlatmayın, kamera herkes de duysun. Evet kızlar, soruyu tekrarlıyorum. Burada ne yapıyorsunuz bakayım siz?
Birinci el tüketimi azaltmaya yönelik alternatif tüketim biçimlerini araştırıyoruz.
Evet.
Burada takas yapabilirsiniz, bağışlayabilirsiniz veya stand açıp bunun bir parçası halinde bize dahil olabilirsiniz.
Gelebilirsiniz. Evet.
Mezatımız oluyor. Sizin için değerli veya bir hikayesi olan bir eşyanızı burada beraber veya anınızı veya bir sanat eserinizi burada paylaşabilirsiniz. Bu şekilde bir mezat halinde onu Komünitemize paylaşabiliriz. Böyle bir alan yarattık biz hep beraber.
Çok güzel. Peki buraya kira veriyor musunuz?
Hayır, aslında çok tüm arkadaşlar, yani bizimle bu işi yapan herkes çok gönüllü olarak bize katkıda bulundular.
Evet.
Burası benim arkadaşımın dükkanı, Kıvanç'ın dükkanı.
Dükkan nerede? Görmedim bir dükkan.
Burası aslında bir dükkan.
Ha öyle mi? Ha
Burası bar ve
Altın
dükkan değilse.
restoran.
saatler.
Altın Saatler sadece yazın açılan bir yer normalde.
Altın saatlerde güzelmiş.
Biz de Kıvanç'tan rica ettim ben. Hani bize verir misin, böyle bir şey yapabilir miyiz biz burada diye. O da hiçbir şey talep etmedi.
Alın, alın kızlar dedi.
Hani siz tabii ki aynen kullanabilirsiniz dedi.
Bağış yaptı aslında.
Şimdi
Biraz bağış usulüyle
Evet.
ben size ne vereyim, ben size ne vereyim?
ilerliyoruz.
Çünkü bende eşya çok.
Mesela şu an müzik yapan
Çok isteriz. Mezatlık çok güzel eşyalarımız vardı.
Of!
arkadaşımız ve müzisyen arkadaşlar da hepsi zamanını bize aslında bir tık bağışlıyorlar. Hani burada gelir karşısında yapmaktan ziyade oluşturduğumuz bu ortak alanın bir parçası oluyorlar ve bu şekilde bir katkı sağlıyorlar aslına bakarsanız.
Benim bir asistanım, o benim eşyalarımı aldı bir kısmını bir siteye verdi. O site onu satıyormuş. Gelen parasını da Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na, bana para gelmeyecek. Ben de eşyalarımı çok da var.
Süper.
Onları şimdi kız parça parça topluyor benden. Geliyor ben eve, şunu al, bunu al, bunu al veriyorum falan. Giymediklerim, küçük gelenler, büyüdüm artık.
Bizim de bir bağış standımız var. Çok isteriz.
Eşya yollayayım size. Ne kadar açıksınız ama bir tek bugün mü açıksınız?
Çok isteriz.
Yani bir tek festival.
Biz bunu ilk geçen hafta yaptık aslında. Geçen hafta hafta sonu, yani bir kerelik yapmayı düşünürken tüm arkadaşlarım çok ısrar etti. Bunu tekrardan yapın. Hem standta olan arkadaşlarımız hem ziyarete gelen arkadaşlarımız. Biz de tamam o zaman tekrardan bu hafta da Ot Festivali'nde de yapalım dedik.
Harika. Yapalım efendim. Ben yollayacağım ya Murat'a da yollayabilirim. Siz de bir adres verirseniz size. İzmir'de de var bir sürü eşyam. Oradan verebilirim.
Hı hı. Nasıl isterseniz.
Çok seviniriz. Çok mutlu oluruz.
İzmir'deki eşyalardan verebilirim. Tabii ya İzmir'de var. Ayırmıştım bir yere. Kime vereyim diye.
Siz de döngünün bir parçası olursunuz.
Kime vereyim diye düşünüyordum. İşte bu çıktı ortaya. Bulduk.
A phantom has appeared, arriving uninvited, looking like all is good, but feeling as if there's nothing. Wishing it could just go back to before.
It's deserved, but nothing relates to the burden. Relentless in this time. I've waited with a finish line. Seasons come, but still see it won't go. The prolonging on, leave me alone. Oh, thought up on the ways to desert it, now forever retrace the burden.